Tamam.
Başka bir
Buyurun.
Buyurun. Evet. Ha, tamam. Evet, evet. Tamam, tamam, tamam.
Onlar da. Başkan, sen bunları bize tanıt.
Geçir sağlık Allah'a.
Evet. Geçin, geçin. Evet başkanım, sen bizi tesisimizi tanıt bakalım.
Şimdi konuşmam yapacağız.
Evet, sen tanıtacaksın bu tesislerimizi.
Şimdi bu sistem
Hı hı.
balın akışkanlığını sağlamak için su dolaşımlı ısı derecesi.
Hı hı. Su dolaşımı. Evet.
Burada Ballar tenekeli olarak üreticiden, müstahsilden geldiği zaman tahlil edilip analizi yaptırıldıktan sonra buraya konur.
Evet. Bunu nasıl açılabilir miyiz? İçini görebilir miyiz? Hı hı. İçini alalım.
Bu
Evet.
su.
Hı hı.
Su dolaşımıdır. Buradan ısını, su şey olarak gider.
Evet.
Bunun ısı derecesi burada termometresi vardır.
Evet.
otuz dokuz kırk derecede ısıtılır. Şu mesela kontrol kalemi. Bunun ısısı bundan ölçülür.
Kontrol alalım. Hı hı.
Şeyde üzerindedir. Burası
Derecesi.
bunlar ölçülür. Isı geldikten sonra şimdi buradan şimdi bu iş yerleri üzerinde de buraya dökülür.
Buraya almayalım.
Tamam.
Bu süzgeç mi?
Burada tenekelerle dökülür.
Süzülür.
Burada işi olur. Şimdi burada boşalan bal buradaki sistemle
Evet. Hı hı.
buradan bu filtreden geçirilerek buna
Hı hı.
enjekte edilir, doldurulur.
Evet. Hı hı.
Tekrar bundan ikinci bir filtre, her şeysin panosu ayrı orada. Bundan geçirilir, buraya şey yapılır.
Hı hı. Hı hı.
Dinlendirmeye alınır.
Hı hı.
Burada karışım yapılır, homonize olur, karıştırılır. Üzerinde motoru var, vesairesi var. Burada, burada dinlenmeye alınır.
Evet başkanım.
Burada dinlendikten sonra buradan bu bal dolu makinesi.
Evet.
Bu makine ile buradan hangi gramlar şey oluyorsa ayarlanır. Burada yazılı birlik, yarımlık vesaire neyse bu elli gramla beş kilo arasında doldurabilir.
Buradan ayarlanıyor. Hı hı. Evet.
beş kilo en fazla bunun azami şeyi iki buçuk.
Hı hı.
İki kere bastığın zaman beşlik dolar.
Evet.
sekiz yüz dokuz yüz gramlık kavanoz ayrıdır.
Hı hı.
dört yüz elli gramlık ayrıdır. Diğer gramla ayrıdır. Ne dolacaksa bu makineden doldurulur.
Otomatik dökülüyor.
Buradan bu krom masaları alınır.
Evet.
Burada etiketlenir.
Etiketlendikten sonra
Kapak.
kapak kapanır vesaire olur, şey olur. Bu işlemler yapıldıktan sonra şey olur. Mesela bu burası şiring.
Paketleniyor. Hı hı.
Buradan emniyet bantları geçirdikten sonra koliler içinde açık olarak bu makineye verilir.
Hı hı.
Oradan alınır. Mesela buradan emniyet şeridi var, şerit bantları vardır.
Evet.
Bunlar yapıldıktan sonra buradan verilir. Buradan
Çıkar.
çıkar. Paket alır. Burada bekler. Buradan alınır. İşlemi bittikten sonra burada istif edilir.
Evet.
Depolanır.
Başkanım, verdiğiniz bilgiler için size çok teşekkür ederiz.
Bal.
Tesisimizi bize tanıttınız.
Sağ olun siz de.
Tabii bu...
Bal, bal işlemi bu şekildir ama tabii daha başka işi yerler de var.
Evet.
Mesela buranın bir de temel peteği var. Arıcıya ürettiğimiz.
Şimdi diğer tesisleri görüyoruz.
Ha, dolumlarımız mesela burada bir şey olur. Mesela bunlar senin şerefin kalanını e, paketledik ya.
Evet. Evet, etiketlenecek.
Ha, etiketlenecek, iş devam edecek.
Devam edecek. Evet.
Bantlanmış orada bekliyor.
Evet.
Hangi etiket yapışıyorsa o yapışıyor. Şimdi saf bal mumundan sterilize petekleri yapılır.
Hı hı. Bu makineleri tek tek çekelim.
Evet. Şimdi bu bal mumu sterilize yapmak için mum eritme tankıdır. Burada erir. Eridikten sonra bunların dereceleri var. Şuradan yüz yirmi beş yüz otuz dereceye çıkarılır. üç bar hava ile bu bal mumu burada sıkıştırılır. Bu işlem on beş dakika sürede tamamlanır. Tamamlandıktan sonra burasının havası boşaltılır. Ve boşaldıktan sonra bu tanka aktarılır. Burada dinlenir. En az yedi saat. Burada dinlendikten sonra buradan Bal mumları akıtılır. Şu merdanelerden ölçülere göre, arıcıların istediği ölçülere göre, standartlara göre akıtılır. Buradan istif halinde çıkarılır. Beşer kiloluk paketler halinde paketlenir. Arasından pelur geçirilir vesairedir. Ondan sonra kolilenir. Müşteriye hazır olur. Burası sterilize petek makinesi. Burası işçi arı peteği. Bir de aynı kazanda tekrar eriyen mumlardan bu sefer bu tanka aktarılır. Mesela bu ne işe yarar? Arı ailesi üç çeşittir. Bunlardan işçi arı, ana arı, bir de erkek arı vardır. Burası erkek arı gözlü petek üretme için konulmuş bir makinedir. Türkiye'de ilk defa burada biz koyduk ama bundan daha yapanlar da olabilir. İlk defa Türkiye'de biz koyduk. Burası da onu yapar. Erkek arı gözlü petek çıkarır. Bu da arıcılara biyolojik mücadele için her arıcıya, her kovana birer ikişer tane kullanmak üzere verilir. Burada bu ne işe yarar? Varroa denen parazitin biyolojik yol, yol ile altı buçuk yedi günde bunu kapatır. Bütün parazitler bu erkek arı gözlerinde toplanır. Bu toplandığında yedinci günde arıların içinden alınır, buna imha edilir. Birer, ikişer neyse kovana göre verilen şeyle imha edilir. Buradaki bu parazit de bundan giderilmiş olur. Bir ilaç verilmeden kalıntısız bal üretme başlangıcı buradan başlar. Bu da erkek arı gözlü petek üretimine yarayan makinamızdır. Bu da her şey yenidir, her şey sıfırdan. Burada da o üretilir. Arıcıların hizmetine sunulur.
Evet başkanım, sizi tebrik ederim. Verdiğiniz bilgiler için de teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz, hoş geldiniz.
Hakikaten böyle son model bir tesisi kurmuşsunuz.
Evet, tesisimiz budur.
Çok güzel.
Bu.
Çok güzel maşallah.
Şimdi biz, burası bizim malzeme depomuz şeklinde. Burası kavanozdur, tenekedir, kolidir vesaire malzeme.
Malzeme depomuz.
Paketlenmiş şey de koyabiliriz de burada bütün kavanoz çeşitleri burada.
Hı hı.
Büyük tenekelerimiz burada. Kapak kolileri vesaireler. Burası da şey depomuzdur. Burada buna yarar.
Depomuz.
Girişimiz buradan da olur, oradan da olur da esasen buradan giriliyor, oradan da şey çıkış oluyor. Biz belki şey yaptık.
Evet.
Burası da binamızın üst katına çıkan şeyimizdir.
Yok.
Çıkalım mı? Binamız on bir yirmi, iki kattır. Burası ikinci kattır. Hafif ve ağırlığı olmayan malzemelerimiz burada şey olmuştur. Bunlar mesela karton koliler, beşlik bal kolileri, kağıtlar vesaireler buradadır. Burası çay ocağımız vesairemiz olarak kullanılabilir.
Burası soyunma odası.
Şimdi ha, yanlış.
Personelin soyunma odası.
Burası işçilerimiz burada elbiselerini değiştirir.
Soyunmadı.
Soyunma odasıdır. Banyosu orada. Şeyler orada. Her işçinin bir dolaba iki kişi koyabilecek şekilde elbiseleri içeridedir. Mesela sekiz on kişilik şeyler burada lavabo kullanılır vesaire. İhtiyacı olan görebilir.
Evet.
Şimdi
Başkan geç.
Müdür odası.
Dur ben bu ayakkabı bağcıklarını bağlayayım.
Evet, çekin. Çekin.
Çevreyi de alıyor mu?
Önce binayı aldım. Şöyle bir alayım.
Bizim buraya gelme amacımızı siz kısaca özetler misiniz başkanım?
Şimdi buraya gelme amacı Bodrum Engelliler Derneği işbirliği, güç birliği ile bu tesisi çalıştırıp daha güçlü bal satabilmek için bir anlaşma ve devamlı satış programı düzenleyerek yürütmek istedik.
Başkanım, bu konuda sizin gayretleriniz de oldu. Çok teşekkür ediyorum. Ee, siz böyle güzel bir tesiste son model makine parkuru, tam hijyenik ortam ve gıda kodeksine uygun şartlarda yaptığınız bu üretimi Türkiye'de nihai tüketiciye ulaştırmak için biz de elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Kurmuş olduğumuz engellilerle birlikte doğrudan satış organizasyonunda inşallah halkımızın en ücra noktasına dahi bu güzel ve kaliteli, lezzetli ballarınızı ulaştırmak için elimizden gelen gayreti sarf edeceğiz.
Evet. Başarılı olun. Evet.
Bu konuda sizin üretim gücünüz bizim satış gücümüzle birleşince ortaya bal gibi işbirliği, arı gibi güç birliği diyoruz.
Güç birliği.
Sloganımız bu. Bu sloganla hareket edeceğiz. Biz arı gibi çalışkan olacağız. Bal gibi de tatlı bir işbirliğimiz olacak inşallah.
Evet.
Bu gayretimizin ve bu çalışmamızın herkese hayırlı olma, uğurlu olmasını diliyorum. Ve size de bu tesis ve bu imkanları bizi sağladığınız için çok teşekkür ediyorum.
Biz de sizin için teşekkür ederiz efendim. Hayırlı olmasını dileriz.
Rica ederim.
Bütün milletimizin, Türk milletinin ve bütün insanlık hizmetlerinin sunulması buradan başlamış olacaktır.
Hayırlı uğurlu olsun. Evet. İnşallah. İnşallah başkanım.
İnşallah.
İşte bu güzel tesisi. Arka bölümlerinde falan bakalım mı? Binayı komple bir alalım.
Yani çekerseniz işte şey bu su grubu dışarı.
Tabii.
İnmiş falan.
Buranın tarihçesi milattan öncelerine dayanıyor. Milattan öncesine üç yüzlü yıllardan beri devam ediyor. Biz o zamana da yoktuk ama bu güzel yeşil ormanlarımız ve mavi denizimizle çevrili Muğla il sınırları içerisinde bütün kazalarında bu bal üretilmektedir. Bizim yöremiz Keremos adıyla geçen Milas'ın Ören Körfezi kenarından Beşparmak Dağları'nın oraya kadar bu sahada üretilen Milas'ın ballarıdır. Milas'ta sekiz yüzün üzerinde kaymakamlık tarımına kayıtlı aracımız vardır. Muğla vilayetinde en çok üretici Milas'tadır. Biz de bu Milas'ın balını markalaştırıp tüketicilere, tüketicilere sunmak için burada başlatmış bulunmaktayız. Yalnız burayı biz orman köylüsü olarak bin dokuz yüz seksen üç yılında bir proje düşündük. Bize ormandan tarım kesimi veriliyor. Bakımı, kesimi, depolaması, istiflemesi. Bunun yanında bir de balı var bunun. Bunları da kesmeden hepsini bakımını yaptıktan sonra bu balları da hem insanlara sunmak hem de ağaçların yerinde durmasını sağlamak. Ve buradan da orman köylerine gelir getirmek, Türkiye'mize istihdam yaratmak için bu yörede bunu başlatmış bulunmaktayız. seksen üç yılında proje müracaatı yaptık. Orköy tarafından proje hazırlandı. E seksen dörtte açılışa girdik. O zaman tabii şimdiki gibi modern bir şeyler yok. Bu bir zaman makinelerimiz yıpramış oldu. Gıda kodeksine uymadı. Ama bin dokuz yüz on iki, iki bin on iki yılında Güney Ege, Güney Ege böyle bir proje teklif çağrısı yaptı.
iki bin on iki.
Kaymakamlık kanalı ile biz oradan projeye iştirak etmek istedik, dilekçe verdik. Ve nihai proje yaptırdık. Projemiz kabul gördü. Altyapımız kısmen olduğu için bütün Makine ekipmanlarının hepsini bu sayede yeniledik. Ve hizmete açtık. Ha, eksiklerimiz var ama burada onları da gidermek için şey yapıyoruz. Bu yörede on binin üzerinde sırf çevre köylerimizde ve kendi <clears throat> köyümüz sınırları içinde arı vardır. Bu kadar da dışarıdan gelir. Balın üretim kaynağı burasıdır. Güney Ege'nin Ören Körfezi'nin kuzeyinden Milas'ın Beşparmak Dağları'na kadar bu bal Milas yöresinde üretilir. Ha, Muğla'nın başka kazalar da var da biz sadece kendi Milas'ımızdan bahsettik. Bu üretimimiz buradan hasıl oluyor. Ve nihayet Güney Ege Kalkınma Ajansı bize üç yüz milyona kadar bir hibe kredi, yüzde yirmi beşi vatandaştan, köylümüzden, kooperatiften ve yüzde yetmiş beşte onlardan olmak üzere iki yüz seksen beş milyonluk bir proje sundular. Ama bizim proje beş yüz milyona çıktı. Çıksın ama şeyimizi becerdik. Hizmete açtık. Bundan sonra da insanlara hizmetini devam ettirmek istiyoruz.
Başkan, balın tarihçesinden bahsedebilir miyiz biraz?
Balın tarihçesi, bu tarih, bu, bu bölgedeki tarihçesi daha
Bu bölgedeki tarihçesi bilinen. Milattan önce üç yüz yıl önce falan dedin ya.
mesela milattan önce üç yüzlü yıllardan başlamış, bu tarihlere daha gelmiş.
Hı hı.
O zamanlardan bari mesela ağaçların özellikleri, şimdiki ormanlar değil de ormanlar kesilip tükenmiş, yenisi gelmiş vesaire etmiş, bal hala da devam ediyor yani.
Buradaki ağaçların özellikleri. Hı hı. Evet.
Bir şeyden nereden? Mesela Dalaman Çayı'ndan, nereden? Babadağ'ından, Denizli'den, Muğla sınırları içerisinde, buradan Ören Körfezi'nden, Datça'sı dahil, nereye?
Hı hı.
Didim'e, İzmir'e, Çanakkale'nin bir bölümüne kadar da gidiyor.
Kadar.
Denizi gören yerlerde bu çam balı devam etmekte.
Hı hı. Evet.
Ama asıl üretim yeri Muğla'nın Milas'ıdır.
Hı hı.
Bütün dağları çam ormanlarından kaplı. Üretimlerde en kaliteli bal da bu yörelerden çıkmaktadır.
Ne güzel. Ne güzel başkan.
Ha, ballar sadece çam balı olarak değil de arıcılarımız gezgincidir. Türkiye'nin dört bucağına giderler.
Hı
Mesela Kayseri yöresi, Sivas yöresi, Erzincan, Erzurum'a bile giden vardı. Ama şu anda giden yok da.
hı.
Yani istihdam e, sağlanır ve bunları üretim, e, satış garantisi verilirse giderler gene değil mi?
Mümkün olursa giderler. Evet. Giderler, giderler, giderler.
Anladım, anladım.
Bu şekilde üretilmekte. Kır balı ve çam balı olarak iki çeşit bal üretilmekte yöremizde. Yazın Mayıs'ta giderler. Ağustos içinde gelirler. Bu çam balları da Ağustos ve Ekim arasında üretilir. Burada yapılır. Ondan evvelki aylarda Temmuz, Ağustos vesaire kırda olur. Hem kır balı hem de çam balı olarak her ikisi de üretiliyor.
Evet, tarihi bilgiler için de teşekkür ediyorum. Sağ olsun, bizi aydınlattılar. Bundan sonra da kendisinin görüş ve düşüncelerinden, tecrübelerinden istifade edeceğiz.
İnşallah.
Bunu daha mükemmeli, daha güzel yakalamak için çalışmalarımız devam edecek.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyorum başkan.
Biz teşekkür ederiz efendim.
Hayırlı uğurlu olsun tekrar. Görüşmek üzere.
Size de hayırlı.
Yani şöyle şu görüntüyü çek.
Marketi çek, postane çek, köyü tanıt, camiyi çek.
Şey, abi o da.
Aslında minareye çıkıp çeksen, minareyi çıkarmazlar değil mi? He?
Ya, çıkmaya gerek yok ya. Buradan daha güzel görünüyor bak. Şu karşıda hiç ağaçlı bölgeyi çek.